Evet dostlar, zaman hızlı geçiyor. Ee, üçüncü bölümdeyiz. Doğal dünya düzenini konuşuyorduk. Az önce biz doğal düzene aykırı hareket ettiğimizin farkına vardık ve yer değiştirdik. Kemal abimizi, Kemal hocamızı bu tarafa aldık. Sonra öyle doğal bir ortam ki ıhlamur kokuları, su sesleri, her şey e, doğal.
Her şey var.
Gece ayeti, işte ne bileyim e, ağaçlar, çiçekler, ıhlamur kokularını hissediyorsunuz değil mi hocam?
Her şey var, evet, çok güzel.
Hakikaten keşke buna izleyicilerimiz de <laughs> alabilse.
Alabilse.
Herhalde alabilirler ileride hocam. Teknik teknoloji gelişirse
Ama bilimsel olarak kokunun enerjisi henüz keşfedilememiş.
kokunun enerjisi henüz keşfedilememiş.
Evet.
Ama var.
Yani mesela ışık enerjisini keşfettiniz.
Hmm. Hmm.
Diğer enerjiler keşfedildi de koku da bir enerjidir.
Evet.
Bir yerden bir yere yayılıyor ya. Ama mesela onu bir yerden bir yere telefonla şu kokuyu al desen alamaz.
Hmm.
Ama sesi al deyince alır. Işığı al deyince alır.
Hmm.
Mesela televizyonda hepimizin görüntüsü var.
Evet.
Ama bu koku oraya gitmiyor.
Ben evet.
Belki ileride keşfedilecek, bilemiyorum.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Olabilir. Bizim doğal sisteme göre ileride keşfedilebilir.
Yani izleyiciler bizim doğal, buradaki doğal kokuyu, doğal ortamı hissedebilir, hissedebilirler.
Yani hissedebilirler ama kokuyu alabilmeleri için biraz daha beklemeleri lazım.
Herhalde doğal dünya düzenini keşfettikçe hocam, eşyanın tabiatını iyice anladıkça bunlar bunlarla uğraşacağız.
Keşfettikçe evet, o nimete de ulaşacağız.
Evet, e, üçüncü bölüme girerken bir soru sormuştunuz Kemal
O ayete de ulaşacağız. Evet.
Hocam sorumuzu tekrar edelim.
Bey. Tekrar edelim.
Evet.
İnsan ve doğal süreçlerin iç işleyişinde toplum yaşarken bir gelişme olayı oluyor. Sürekli olarak toplumların, toplumların içerisinde bir değişim olayı da oluyor. Bu zaman içerisinde bir süreçle beraber de oluyor. Bütün bunlar olurken biyolojik süreçlerden bahsediyorsunuz. Sosyal süreçlerden ve fiziksel süreçlerden bahsediyoruz. Bunları biraz açabilsek, bu arada da şehadet ve gayb kelimelerinden de ne anlamaktayız?
Evet. Şimdi buradaki demek istenen şey şu. Bu doğal dünya düzeninin en önemli konularından birisidir.
Hmm.
Gaybin şehadet haline dönüşmesi.
Gaybın şehadet haline dönüşmesi.
Şehadet haline dönüşmesi. Şimdi hep deriz ki gaybı Allah bilir. E doğru deriz.
Evet.
Zaten ben gaybı ben bilirim diyor ya.
Evet, öyle diyor.
Bilir. Peki bu gaybın insanların gaybı bilmesiyle ilgili bir aşama var mı? Şimdi düşünün.
Hmm.
Mesela Biz bu stüdyoya gelmeden önce bu stüdyonun bu şekilde dizayn edilmiş olduğunu biz bilmiyorduk. O bilmediğimiz şey bize gayipti.
Hı.
Şimdi buraya geldik, bunu gözledik mi?
Hı.
Bu gözlediğimiz zaman şehadete dönüştü bu. Bu, bu, bu mesele anlaşılırsa diye anlatacağım.
Allah'ın gayb dediği bu mu hocam ama?
Yani bilmediğim için değil. Biz bunu bilmiyorduk.
Hı.
Buraya gelmeden önce bize gayipti.
Hı. Evet.
Ama Allah bunu biliyor.
Hı.
Çünkü orayı da o yarattı, bizim olduğumuz yeri de o yarattı. Fakat şimdi biz bunun görünür hale gelmesiyle ilgili biz buraya geldik.
Hı.
Bir enerji harcadık, bir çaba sarf ettik, hareket ettik.
Yakinen. Hı hı.
Yani arayış işine girdik. Yaratılış sistemi üzerinde bir gayret gösterdik ve burası bize şehadet oldu.
Hı.
Yani görünür hale geldi. İşte buna gaybın şehadet haline dönüşmesi diyoruz.
Hı.
Şimdi bütün bilimsel süreçlerde, biyolojik bilimlerin süreçlerinde, sosyal bilimlerin süreçlerinde ve fizik bilimlerin süreçlerinde hep gaybın şehadet haline dönüşmesi diye bir olay var.
Hı. Hı.
Biz fiziksel e, bir yasanın hiç karşılaşmamışsak, bilmiyorsak, karşılaştığımız zaman bize şehadet oluyor. Ha, böyle bir şey de var diyoruz. Mesela hiç ışık görmemişiz. Bize göre gayiptir. Ama ışığı gördük, şehadet haline geldi. O gayb şehadet oldu. Fakat o şehadet olan şey artık yeni gayipler oluşturuyor. Çünkü onun arka planında bizim bilmediğimiz sonsuz denecek kadar bilgi var.
Evet.
Ama onları Allah biliyor.
Evet.
O zaman sosyal bilimlerde kendimizi, süreçlerde kendimizi geliştirdiğimiz zaman, ki buna örnek verelim. Mesela ben şimdi Trabzonluyum. Trabzon'un Çaykara'nın işte Kumlu köyündenim. Burayı gayet iyi biliyorum. Değil mi?
Evet.
Ama şu anda oradaki insanların ne yaptığını bilmiyorum. Halbuki her birisi, her birisini tanırım, ne yapma, yapması gerektikleri hakkında da bir kanaatim var. Ama şimdi gidiyorum ki ya bu insanlar aslında benim düşündüğüm şekilde yapmaları gereken bir başka şey yapıyorlar. Onların o hali buradayken bende gayiptir ama Allah onların halini biliyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi bana ne zaman şehadet olur? Gidip onları gördüğüm zaman.
Hı hı.
Bak, tanıdığın şeylerde bile bir gayb olayı var. Şehadet haline gelmeden bu böyledir deme. O zaman gaybı biliyorum gibi davranırsın.
Hı.
Şimdi mesela dün akşam da bir yerde konuşmuştuk bunu. Şimdi çocuğumu yetiştiriyorum. Diyorum ki bunu çok işte yetiştireceğim, çok iyi bir insan olacak, memleketine hayırlı bir evlat olacak. Bu temennidir.
Sen nereden biliyorsun ki istikbalde bu memlekete hayırlı olacağını?
Evet. Evet.
Onu Allah biliyordu ya hani. Hani gaybı Allah biliyordu.
Hı hı.
O zaman o hayırlı bir çocuk olduğu zaman bunu söylemen lazım.
Bunu söyle.
O zamana kadar sana şehadet olmamış ki. E hiçbir peyg- yani peygamberlerin çocukları bile adam olmayanlar var. Tevhide girmeyenler var. İşte Hazreti Nuh'un çocuğu. E Hazreti Nuh'un çocuğu öyle değil mi? E herkes gemiye biniyor.
Evet.
E Allah onları diyor ki gemiye binsinler.
Evet.
Benim istediğim gibi gemi yap diyor. Senin istediğin gibi değil. Benim istediğim gibi gemi yapacaksın. Onlar da ona davet edeceksin. E davet ediyorlar, oğlu binmiyor. Gerekçesi de hazır. Ben yüzerim, bir dağa sığınırım, paçayı kurtarırım diyor. E bu sefer gemi gidiyor, o da orada boğuluyor mu?
Evet.
Boğuluyor. Babasıyla onun arasına bir dalga geliyor, ayrılmış oluyorlar. Yani baba olmak para etmez. Çünkü Allah'ın bildiği var. O bildiğini sen bilmiyorsun. Sadece orada sana şehadet olan nedir? O senin oğlun. Biliyorsun, tanıyorsun. Ama o oğlunun niyetini ve gideceği yerden haberin yok. Ama onu Allah biliyor.
Evet.
Dolayısıyla oğlun da olsa, en yakını da olsa sonunda gemiye binmiyorsa, o yola girmiyorsa o adam olmaz diyor. Yani şimdi bu, buraya böyle bakmak lazım. O zaman istikbalde çocuğumuzun Hazreti Nuh'un çocuğu gibi olup olmayacağına baştan nasıl karar veriyoruz? Temenni olarak dua ederiz, iyi olsun.
Evet, evet, evet.
Tamam, bir şey demedik. Ama karar verme. Çünkü gayiptir o. O aşamaya gelmeden, hayrını görmeden hayırlı deme. Çünkü kendini aldatmış olursun. Nuh'un çocuğu gibi olabilir. Olmayabilir de. Yani o da ayrı bir mesele.
Hı.
Evet. O zaman bir sürecin başlayıp gelişip ilerlemesini düşündüğümüz zaman başlangıçta olan şeyi bize şehadet olabilir ama ileride ne olacağını bilmeyiz.
Hı.
O bize gayiptir. O zaman ileri aşamada şehadet haline geldi mi o gayb artık şehadetlikten çıkmış, şehadet haline dönüşmüş, gayiplikten çıkmış.
Hı hı.
Ama yeni gayipler oluşturuyor.
Evet.
Buradan demek istediğim şey şu. Bilimle şimdi bunu örtüştürürsek bilime de bir tanım getirelim.
Hocam özür dilerim, oraya geçmeden o zaman mutlak gayb, e, mukayyet gayb diyebilir miyiz? Yani bilinebilir gayb, bilinemeyen gayb. Hani bir de bilemeyeceğimiz hani
Şimdi onu kültürümüzdeki o kavramlarla bizim doğal dünya düzeninde öyle yapmıyoruz.
on
Ne yapıyoruz?
hı.
Kültürdeki kavramlar bir, bir ara dursun.
Hı.
Evvela onun evrensel, esas, Kur'an kökenli olanlık.
Hı.
Şimdi Kur'an imanı mesela tanımlarlar. İşte tahkiki iman, taklidi iman.
Hı hı.
E Allah taklidi iman, tahkiki iman demiyor ki, onu sen yazıyorsun fıkıha.
Hı hı.
Allah öyle demiyor ki. Yola gir diyor, girmişsen sorun yok. Ama şimdi taklidi iman dedin mi, tahkikisi de var, taklidi de var. O zaman zaten imanı yozlaştırmaya başladık demektir. Aynı işte bu demin dediğimiz mutlak gayb meselesi de aynı onun gibi. Hayır, gayb diye bir kavram var. Onu Allah bilir. Şehadet olana kadar ben onu bilmem. Bildiğim zaman şehadet olur. Allah bana gaybten istediği kadar bildirmiş oluyor.
Ama örnek olarak hocam
Ben ararsam buluyorum ama ben aramasam bulmuyorum.
ahireti bilmeyiz ama iman ederiz yani. Ahiret bizim için bir gayiptir.
Evet.
Ona iman ederiz. Yani görmedik.
E, iman edersin bir şey. Zaten yola girdiğin için bu yolun sonu nerede? Hesap gününe kadar gider.
Hı hı.
Zaten yol onu gösteriyor. Sen baştan hedefini belirlemişsin.
Hı.
Hesap gününde beraat edeceğim diye yola girerek karar vermişsin ya. O tevhid onu sağlıyor zaten. Ha ondan sonra o tevhid mücadelesinde gayipler şehadet olur.
Evet. Evet. Tamam.
O şehadetler yeni gayipler oluşturur. O senin mücadele felsefeni de belirler.
Hı.
Sana yeni, yani Allah'ın ayetlerini başka türlü keşfedemezsin ki. Gayb şehadet olacak ki sen onu keşfedeceksin.
Evet.
Yani elmanın içindeki çekirdeği görmemişsin. Açacaksın, şehadet olacak ki çekirdeği göreceksin ki ha çekirdek buydu, bunu toprağa gömersem elma olur diye.
Çekirdek var. Hı.
Gaybı çeki- şeye gömemezsin.
Hı hı.
Şehadeti gömersin. Onu da elmayı araştırınca ancak anlaşılır.
Evet. Ha, o anlamda. Tamam orasını.
Yani gayb şehadet olmadan Allah'ın ayetini keşfedemezsin.
Tamam. Tamam.
Ayetleri sana göstereceğim derken gaybı şehadet haline dönüştüreceğim, sen aramaya başla diyor sana.
Hı.
Yani nefsinde ve çevrende öğret ayetleri göstereceğiz derken bu gayb şehadet olacak.
Hı hı. Evet.
O bilmediklerini sana öğretiriz diyecek. Hareket edene öğretir. Yani yola girene öğretir demek istiyorum. Yola girmeyene hidayet yok.
Evet, yola girmeyene ve hidayet istemeyene hidayet.
Hidayet yok.
Hocam iki, iki dakikamız kaldı herhalde.
Yola girene var. Evet.
Hocam çok kısa da olsa
Bilimi tanımlayalım bu arada.
Tamam.
Bilim kavramı da bununla ilgilidir. Bu doğal dünya düzeninde bilim tanımı çok önemli. Nedir o? Yaratılış yasalarını keşfetme, sürme, keşfetme sürecine girmeye bilim diyeceğiz.
Süreci. Yaratılış yasalarını, sürecini.
Yasalarını keşfetme sürecine girmeye bilim diyeceğiz.
Evet.
Yani bu sürece girersek biz bilim insanı olacağız. Girmezsek, yani o gaybın şehadet olmasını aramıyorsak bizim bilim insanı olmamız diye bir şey yok.
Hı hı. Bilim bağımsız değil, hiçbir alan Allah'tan kopuk değil. Hiç, hiçbir şey, her şey Allah'ın adıyla.
Hiçbir şey değil. Her şey Allah'ın adıyla. Her şey Allah'ın adıyla.
Evet.
O kısmı da tekrarlamamız lazım. Yani yaratan Rabbinin adıyla okumak var. Yaratan Rabbinin adına okumak yok.
Hmm. Ne fark var arada hocam?
Allah adına iş yapamazsın. Allah'ın adıyla iş yapacaksın.
Hmm.
Çünkü insan Allah adına iş yapması için onun vekili olması lazım.
Vekil olması lazım.
Vekili olamaz. Allah'ın vekili olmaz. Hani halifeyi Allah'ın vekili olarak tanımlamışlar ya.
Evet.
Hayır, Allah adına iş yapması gereken insanın adıdır. Allah öyle bir halifeden bahsediyor.
Hmm.
Yoksa sen de benim gibi ol, ben seni vekil tayin ettim, git benim adıma iş yap. Hayır, çok önemlidir burası. Çok stratejik.
Evet.
Bu sistemde, yaratılış sisteminde çok stratejik.
Doğru.
Allah adıyla iş yapacağız, hiç bunun kurtuluşu yok.
Allah'ın adıyla.
Allah adına iş yaptık mı şirk devreye girer. Nitekim bütün şirk unsurları Allah adına iş yapmıyor mu?
Hmm. Evet.
Hadi bıraktılar Allah'a, döndüler kendi adamlarına.
Evet. Allah'ın yetkilerini kullanmaya çalışmıyor mu?
Yetkilerini kullanıyor.
Değil mi?
O zaman işini yapmasına da lüzum yok.
Yet- Allah'ın yetkilerini, bir kısım yetkilerini kendinde olduğunu iddia ediyor.
O zaman işini yapmasına da lüzum yok.
Ya da biz hmm.
Nasıl olsa Allah onları yapar diyor.
Hmm.
Allah da iş yapmaz. Çünkü Allah iş yapmaz, yaratır. Onun iş yapmaya ihtiyacı yok ki. İşi sen yapacaksın.
Ama Allah adıyla yapacaksın.
Allah adıyla yapacaksın. Allah'ın istediği bu. Demek istediği bu. Biz bıraktık onun demek istediğini, onun adına başladık iş yapmaya. Her taraf şirk oldu.
Haşa onunla görüşmeye, onundan emir almaya, ondan ondan Heh.
Evet. Canım onu rüyada da görürsün, onunla da görüşürsün, uydurursun da, egemenliğini sürdürmek için Allah adına yapmadığın kalmaz.
Hmm. Hmm.
E bunları yaşıyoruz, görüyoruz. Dünyanın bu felaketlere girmesinin sebebi bu.
Evet.
Dünya şimdi bir felaket halinde. Yeniden doğal dünya düzenini ikame etmemiz lazım ki dünya adalet gelsin. Başka türlü gelmez. O da yaratılış yasalarına göre olur. Başka türlü olmaz.
Bir, bir de keşfetmek yerine ifsad ediyoruz hocam. Doğal dünya düzenini bozuyoruz yani.
E tabii ifsad ediyor. Evet.
Allah'ın düzenini bozuyoruz ya da maddenin maddenin tabiatını bozuyoruz.
Yani onu şöyle tekrarlayalım. Şöyle tekrarlayalım.
Buyurun.
Eğer bu süreçte, bu doğal sistemin sürecinde ıslah yoksa, ihya yoksa, inşa yoksa, imar yoksa, bu yoksa o zaman ifsat vardır ve imha vardır.
Hı hı. İmar yok. İmar yok. İfsat var. Var.
Yaptığımız o. Şu anda doğal dünya düzeni değil de yapay olanı, yeni dünya düzeni bunu yapıyor. İmha ediyor, ifsad ediyor, her türlü fitneyi çıkarıyor, insanları birbirine kırdırıyor. Ve zulüm her tarafta kol geziyor. E Müslüman özgür, özgürlük mücadelesi veren insanın adıdır.
Hı hı.
Müslüman. Bütün Allah'ın elçileri özgürlük mücadelesi vermiştir. Biz de bunu vereceğiz. E Allah'a bağımlı olan özgür olabilir. İnsanlara bağımlı olan nasıl olacak ve özgür olacak ki?
Evet.
Onların dediğini yapması lazım.
Evet.
O halde Allah'a bağımlı olanın mücadelesine biz özgürlük mücadelesi diyoruz. Doğal sistemde böyle, yaratılışta böyle.
Doğası. Hmm.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bitti. Belki sorun vardı ama bitti yani süremiz bitti.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Kusura bakmayın, program süremiz.
Ben, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, çok istifadeli olduğu kanaatindeyim.
Sağ olun. İnşallah.
Her şeyi anlatmadık, farkındayım. Sadece işte vur kaç ya da hatırlatma, ipucu onları verebildik.
E, o kadar. O kadar.
Ee, bazı kavramlar belki e, Yeni kullandı, kullandık. Şey yaptık.
Evet.
E, bazı cümleler, teorik cümleler kullandık. E, ama temel şeyler kullandık.
İnşallah.
E, bunları düşünmek lazım. Bunları çoğaltmak lazım. Bunları da üretmek lazım değil mi hocam? E, evet öyle.
Üretmek lazım, evet.
Yoksa buradaki...
Yeni yeni şeyler üretmemiz lazım.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
E, teşekkür ediyoruz hocam. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum dostum.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Katkı verdiniz, sorular sordunuz.
Hayır,
E, ortamı hazırladınız. Sağ olun, var olun.
teşekkür ediyoruz. Seyircilere de hayırlı akşamlar, hayırlı sahurlar diliyorum.
Evet, sağ olun, var olun. Evet değerli dostlar, bir programımızın daha sonuna geldik. Hepinize hayırlı sahurlar diliyorum. İnşallah yarın gece yine Sahurdan Sehere programında görüşmek ümidiyle Rabbime emanet olun.